Herkese merhabalar arkadaşlar. Bug videosunun 3. bölümündeyiz. Artık son seri. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Hadi geçelim. Ve şimdi en taze buglardan bir tanesini anlatıyorum. Daha yeni fixlendi. Birkaç gün oldu. Belki bir hafta oldu. Tam bilemiyorum süresini. Arkadaşlar sezon bileti bugu. Zaten canlı yayınımda izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür. Bir tane gemi var. Yüzlerce kez modül almış ve bu gemi şu anda kapatıldı mı tamamen bilmiyorum. Dark Orbit'in açıklamasına göre hesabın içerisindeki bütün her şey silinecek diye bir açıklama yaptı. Şu anda Dark Orbit'in en büyük açıklarından bir tanesi buydu. Özellikle Unity'de bu çok kullanıldı. Bununla birlikte birçok kişi banlandı. Ban dalgasıyla alakalı zaten canlı yayında yorumlarımızı yapmıştık. Oraya gidip onu da izleyebilirsiniz. Hemen nasıl yapıldığını anlatalım. Örneğin şu aşamadaki sıradasınız. Ödül alacağınız zaman şu şekilde yapıyordunuz. En üstteki ekstra altın biletini satın alıyordunuz. Burada hepsini al butonu çıkıyor. Hepsini al butonuna tıklamak yerine birer birer tıklıyordunuz ve örneğini şimdi zaten size videosunu paylaşmış olan kişiden gösteririm. Birer birer tıklıyordunuz. Sonra tekrar hepsini al geliyordu. Hepsini al tıkladığınız zaman tekrar sıfırlıyordu. Bu şekilde yüzlerce kez modül sırasındayken onu yapıyordunuz. Bu sırada değilken modül sırasındayken onu yapıyordunuz genelde. Ve bu şekilde yüzlerce kez modül alıyordunuz. İncelemek isteyenleri o geminin linkini de açıklamaya bırakırım. Girip içerisinde %99 hızı olan gemiyi görür ve en büyük buglardan bir tanesiydi. Arkadaşlar günümüze de geldiğimiz zaman aktif bir şekilde kullanılan buglardan değil ama şu anda en çok kullanılan buglardan bir tanesi de birleştirme bugu. Birleştirme bugunu zaten videoda izliyorsunuz. Gidip yaratıklara patlıyordunuz, sonra çıkış alıyordunuz. Daha sonrasında RSB'nizi belli bir sayıda tutuyordunuz. Birleştirme yapıyordunuz. Bu birleştirmeyi yaptığınız zaman direktmen otomatikmen size birden fazla kez Prometheus almanızı sağlıyordu. Bu da aktif bir şekilde kullanılan buglardan bir tanesi. Aynı zamanda bunu modüllerde kullandılar. Aynı zamanda bunu oyun içerisindeki diğer birleştirme unsurlarında da kullandılar. Bu da oyunun en büyük açıklarından bir tanesiydi. Bir de arkadaşlar istasyonların en önemli olduğu dönemde çıkan bir bug vardı. Bunu bilenler var mı bilmiyorum ama bu da çok aktif bir şekilde kullanılıyordu. Videoda gördüğünüz gibi siz hiçbir şekilde hasar almıyordunuz. Petiniz DP Link kullandığınız zaman petiniz de hasar almıyordu ve istasyonu tek başına kesmenizi sağlıyordu. Bununla alakalı YouTube içerisinde birden fazla video var. Araştırıp görebilirsiniz. Bu bug'u çok aktif bir şekilde kullanıyorlardı. Ama şu anda herhalde benim bildiğim kadarıyla istasyonlar bu kadar önemli değil. Zaten direktmen adam Citadel Elite alıp direktmen tek başına istasyonu çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Arkadaşlar canlı yayınlarımız devam ediyor. Ara bir bilgi olsun. Canlı yayınlarımıza kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Ve videonun en sonuncusunda Seprom bug'undan bahsetmeden geçemeyeceğim. Zaten kanalımızın en popüler videolarına girdiğiniz zaman direkt en başta Payment bug'u çıkıyor. Benim yıllar önce anlatmış olduğum Payment bug'u 2020 yılında Darkorbit'in küresel server'ı açmasıyla beraber ortaya çıkan, belki daha öncesinde de aktif bir şekilde kullanılan bu şu anda günümüzde aktif bir şekilde devam ediyor. Bizim katıl üyelerimize özel olarak anlatmış olduğumuz, şu anda aktif bir şekilde kullanılan, linkleri mevcut olan Payment bug'u. Payment bug'unun olayı şu arkadaşlar: belli bir link kopyalıyorsunuz. Sonrasında o link üzerinden tıklamış olduğunuz link üzerinden sizi bir veri tabanına yönlendiriyor. Normalde sizin oyun içerisindeki satın alma menüsünde tıkladığınız zaman sizi yönlendirmesi gereken kısmı atlayıp direktmen istemiş olduğunuz linke ulaşmanızı sağlıyoruz arkadaşlar. Ve süre fark etmeksizin oyun içerisinde linkin aktif olup olmamasının hiçbir önemi yok. Tabi şu anda bazı linklerin bazılarını kapattılar. Bunu engellemek amaçlı, ama yüzde olarak baktığınız zaman %40'ı aktif bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda Orcus'ta çalışıyor. Aynı zamanda diğer linklerde aktif bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi sizler de katıl abonemiz olarak Payment bug'unu aktif bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şu anda aktif bir şekilde devam ediyor. 2020 yılından bu yana hiçbir şekilde kapanmadı, kapatılmadı, kapatılmaya çalışılmadı. Belki de kapatılamıyor, onu da tam bilemiyorum. Videonun sonunda şunu söylemek istiyorum. Büyük ihtimal iki video şeklinde yapmış olduk bu videoyu. Çünkü uzun bir video oldu. Arkadaşlar bana Payment bug'unu paylaştığım zaman tepki göstermiştiniz ama şimdi görüyorsunuz ki onlarca bug var. Belki benim burada bahsetmediğim daha neler neler var. Belki bilmediğim neler neler var. Ama şu anda Payment bug'u haricinde aktif bir şekilde kullanılan işte Seprom bug'udur, savaş bileti bug'udur vesaire vesaire bir sürü bug aktif bir şekilde paylaşılıyor insanlar arasında. Ben bunu paylaştığım zaman bazıları tepki gösteriyor ama mevzu benim bunu paylaşmam değil, bunların şu anda hiçbir şekilde engellenmek istenmemesi. Zaten Unity'yi getirdiler. Unity içerisinde büyük sıkıntılar var. Kendi bug'ları var Unity içerisinde. Oyunsal oynanışla alakalı bug'lar olması ve bunları kısa sürede fixlemeye çalışıyorlar. Bir yeri fixlerken geri kalan tarafı açık kalıyor. Yine Deluxe bug'unu kullandılar. Yine savaş biletini kullandılar Unity'de. Birçok kişi aktif bir şekilde. Mesela arkadaşlar en önemlisi de şu. Mesela Deluxe bug'u yaptılar. Ondan sonra Seprom bug'u yaptılar vesaire vesaire yaptılar. Birçoğunun şerefini, TP'sini sildiler ama gemilerin içerisindeki ürünlere dokunmadılar. En büyük temel sıkıntı zaten bu. Geminin içerisindekine dokunmadığın sürece senin o kişiye şeref TP bana atmanın hiçbir önemi yok. Çünkü mevzu olan o gemi o içerisindeki ürünleri kullanarak o silmiş olduğun şerefin 10 katını daha hızlı bir şekilde yapabilecek. Örnek veriyorum, benim gemimin içerisinde atıyorum 50 milyar X4 olsun. Sen benim %50 TP'mi, şerefimi sildiğin zaman ben onu zaten Hades'te veya Ebedi'de çok hızlı bir şekilde kasabileceğim. Bunun hiçbir anlamı yok. Yani yapılan uygulama yanlış. Benim en çok tepki gösterdiğim kısım da bu. Siz de umarım beni anlıyorsunuzdur. Videolara beğenerek, abone olarak bana destek verebilirsiniz. Serinin 3. videosunda izlemiş olduğunuz bu videodan sonra artık daha bakalım videonun, kanalın seyrini değiştirebilirim. Belki Darkorbit tamamen bırakabilirim. Bu konuda ciddiyim. Hani bir öncekinde bırakacağız demiştik. Bırakamamıştık diyelim daha doğrusu. Büyük ihtimal 1-2 hafta içerisinde tamamen bırakacağım. Kanalı komple CS kanalına çevireceğim. Çünkü artık ne Darkorbit, zaten gördüğünüz videonun seyrinde, ne Darkorbit bunu hak ediyor ne de bizim emeklerimizin karşılığında bir şey alabiliyoruz. O yüzden bu şekilde değişiklik yapacağız. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.